Tırnaklarımı yaptırmak bana iyi gelecek. Benim için büyük bir travma oldu ve berbat oluyor. Ben dün yine ne yaptım? Uyanır uyanmaz burayı topladım. Bunları gösterirken size biraz favorilerimden de bahsedeyim. Bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Arkanızdayım. Önce bir içini kontrol edelim. Bir tane bunlar... Ay gitti. İhtiyacım olacağını sanmıyorum ama ya olursa. Kaşlarım için bunu alıyorum. Bu bir seyahatte yaraladım çünkü bir tanesini. Bu ikisini alıyorum. Kargo açalım en iyisi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben şimdi duştan çıktım ve güne başlıyorum. Saat bu arada bir. bir olmadı. Saat bu arada on iki buçuk. Bir de tırnak randevum var. Oraya gideceğim şimdi. Manikür, pedikür ve kirpik lifting yaptıracağım. Kirpik liftingi ilk kez iki ay önce kadar yaptırmıştım ve çok sevmiştim gerçekten. O yüzden şimdi bir kere daha yaptırmak istiyorum. Ama yaptırırken video çekemem herhalde. Çünkü gözlerim o şekilde kapalıyken her şey benim için çok zor oluyor. Hatta e, yaptırırken de içimden işte bir şeyler söylüyorum, konuşuyorum. İşte tamam bitti, tamam bitecek. Sürekli bunları konuşuyorum. Tam böyle rahat bir nefes alıyorum, rahatlıyorum. Sonra gözümü açmaya çalışıyorum. Açamıyorum, iyice strese giriyorum. Benden başka bunu yaşayan var mı bilmiyorum. Ben ilk kez yaptırmıştım ve bunları yaşadım. Zorlandım açıkçası. Ama yine de yaptırmak istiyorum çünkü gerçekten çok güzel oluyor. Ee, sonra tırnaklarım. Tırnaklarım şu an rezalet halde. Nasıl olsa yaptıracağım diye birkaç gündür gerçekten hiç bakmadım. Ellerimizi yaptıracağız, ayaklarımızı yaptıracağız. Sonra bir markete gitmem gerekiyor. Birkaç gündür de kendimi çok iyi hissetmiyorum açıkçası. O yüzden çok fazla video çekemedim. Hatta çok fazla edit de yapamadım. Biraz, biraz kendimi dinlemek, biraz dinlenmek istedim. Ama bugün daha iyiyim. Bugün e, tırnaklarımı yaptırmak bana iyi gelecek. Bir gün de kaşlarımı aldırmayı denemek istiyorum burada. Ama burada bir kere kaş aldırdım ve benim için büyük bir travma oldu. O yüzden gerçekten hala cesaret edemiyorum. Bir kere de çok kötü tırnaklar yapılmıştı mesela. Ondan sonra çok uzun süre tırnak yaptırmaya bile cesaret edememiştim. Ama bu gittiğim kız gerçekten çok güzel yapıyor. beş altı aydır aynı yere gidiyorum ve yaptığı bütün tırnaklardan çok memnun kaldım. Manikürde de pedikürde de hiç canım acımadı. Hiç e, çirkin olmadı tırnaklar, gerçekten çok güzel oldu. Bugün ne yaptıracağımı bilmiyorum ama büyük ihtimalle bordo yaptıracağım. Normalde uzun tırnak kullanmayı hiç sevmiyorum bu arada. Direkt dibinden kestiriyorum. Bu sefer biraz uzadı. Çok azıcık törpületip acaba Ee, biraz boyuna elletmesem mi bu sefer? Biraz uzun mu kullansam? Bunu düşünüyorum. Ya da direkt dibinden de kestirebilirim. Ona oraya gidince karar vereceğim. O anki psikolojime göre tamamen. Benim öyle bir şansım var ki bir şeyi mesela bir kere yaptırıyorum. Sallıyorum ki saçımı boyattım. İlkinde muazzam oluyor. Çok güzel oluyor. İkinci seferde ben yine aynı kişiye bu sefer gözü kapalı güvenerek gidiyorum. Ve berbat oluyor. Bu bir değil iki değil. Saç kesiminde, saç boyamasında ya da tırnakta birçok yerde böyle olduğu için şimdi şeyden korkuyorum. İşte ilk de çok beğenmiştim kirpiklerimi. Acaba bu sefer yine kötü mü olur? Bunu düşünüyorum. Oraya gidince biraz size çekeceğim ama kameramı götürmem herhalde. Biraz garip kaçabilir. Büyük bir kamera çünkü. Bir de yapmam gereken aslında iki üç tane şey var. Valiz hazırlamak. Seyahat malzemelerimi gidip almak. Seyahat malzemesi derken seyahat boy, işte şampuan, saç kremi, yüz yıkama jeli. Gidip bunları almam lazım. İşte diş fırçası, diş macunu, bunları gidip almam lazım artık. Ve kombin yapmam lazım. En az bir üç dört tane kombin yapmam lazım valize koymak için. Çünkü öylesine şeyler koyduğumda çok zor geçiyor her şey benim için. Onları halletmem lazım. Makyaj masamı düzenlemem lazım. Bunların hepsi birkaç gündür ertelediğim işler. O yüzden bugün ne kadarını yapabilsek iyi olacak benim için. Kirpiklerim için heyecanlıyım. Şu an görüyorsunuz zaten hiçbir şey kalmadı. Şimdi böyle bir bakalım. De yaptırıp gelince gösteririm tekrar size. Çok güzel böyle kıvrık kıvrık oluyor. Ama kapatıyorum şimdi artık. Yavaştan evden çıkıyorum. Ah ben bugün dur şöyle göstereyim. Ben dün yine ne yaptım? Fırçalarımı yıkadım. Artık bugün düzgün bir şekilde yerleştireceğim. Çünkü arada bir makyaj videosu çekmiştim. Birçoğu kirlendi. O yüzden hepsini tekrar yıkadım. Normalde kullandıkça iki tane kullanıyorum, yıkıyorum, getiriyorum. Yine kullanıyorum, yıkıyorum, getiriyorum. Bu kadar birikmiyor normalde. Aslına bakarsanız bunlar kirli bile değildi. Ama yine de onları da yıkamak istedim. Şimdi bye.
Saat beş buçuk olmuş ve eve daha yeni girebildim. Neredeyse üç saat orada kaldım. İşte kirpik, manikür, pedikür derken bayağı bir zaman geçti. Ben çok yoruldum. Yapan kişiyi düşünemiyorum bile. Ben internetten rezervasyon yaptırıyorum normalde. Onlar bana çıkmadan önce şey dedi, bir dahakine gelmeden önce arayın, size indirim yapacağız dediler. Böyle aramızda minik bir bağ oldu. <laughs> Arkadaşlar günaydın. Bu sabah uyandım ve uyanır uyanmaz burayı topladım. Şimdi size buranın küçük bir turunu yaptıracağım. Toplarken çekmek istiyordum ama gerçekten çok fazla beynimi çalıştırmam gerekti. Neyi nereye koysam, neyi nasıl yapsam diye. O yüzden şimdi size bu halini göstereceğim. Zaten daha sonra tekrar düzenlemem gerekecek. Bunun farkındayım. Zaten daha çıkmayan kolilerde bir sürü eşyam var. Onları da bulmam gerekiyor. Ama önce bir şöyle başlayalım. İçinde gerekli ve gereksiz bir sürü şey var açıkçası. Yarısını boşaltacağım ama şimdilik bu şekilde topladım bunu. Şu aynayı bir... Sonra buraya fırçalarımı koydum. Buraya da fırçalarımı koydum. Bu da fırça seti. Buralar biraz krem dolu. Burada da günlük hayatta taktığım, çok sık kullandığım takılarım var. Genelde seyahatlere giderken de bunu götürüyorum. İçini boşaltıp dolduruyorum. Şu an böyle birkaç tane küpe, birkaç tane bileklik. Bu da piercing. Bir tane de şey göbek piercingi koymuşum hani. Sonra buraya Dyson'ı koydum. Burada daha çok kullandığım takılar var. Buraya da makyaj yaparken sürekli kullandığım bu yüz peçetesi. Bu da herhangi bir şey olduğunda makyajımı düzeltmek için kulak çubukları. Genelde makyajım bir yere bulaşırsa onları temizlemek için kullanıyorum. Hep elimin altında olmasını istiyorum. Bu da makyaj temizleme mendili. Herhangi yanlış bir şey yaparsam hemen bununla kurtarıyorum makyajımı. Bunun içi bu arada hala boş. Bunun içine Almanca kitaplarımı, defterlerimi, ajandalarımı, o tarz defter, kitap, kalem bunları koymayı planlıyorum. Çünkü şu an bir kitaplık yok evimizde. Bunun aynısından bir tane de yatak başında var. Onun içi şu an var ya çok fena, çok fena. Ama henüz oraya gelmedik. Genel duruşunu göstermek istiyorum. Ayrıntılı bir şekilde göstereceğim çünkü sabahtan beri bununla uğraşıyorum. Bu kısma süngerlerimi koydum. Genelde ilk baştakini kullanıyorum. Geri kalanlar yedek oluyor. Yıkayıp yer değiştiriyorum. Ama en çok buradakileri kullanıyorum. Yok, netleyemeyeceğim. İlk olarak buraya bazlarımı yerleştirdim. Hatta bunları gösterirken size biraz favorilerimden de bahsedeyim. Baz olarak benim favorim N Y X'in Marshmallow Primer'ı. Gerçekten yüzü harika nemlendiriyor. Bunu kullanmayı çok seviyorum. Bunu kullandığımda makyajım gerçekten çok güzel oluyor.
Buraya ten ürünlerimi koydum. Buralarda corrector'larım var. Tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burada tamamen corrector'lar var. Şunu mesela daha denemedim. Bunu denemeyi planlıyorum bir videoda. Buradaki favorilerim de bu, bu ve tabii ki Bare With Me. Profix stickler de gerçekten çok güzel. Aldıklarımı zaten biliyorsunuz. Bunları çok severek kullanıyorum. Benim bunlarda favori rengim dokuz numaram. Sanırım bunu çok uzun süre almaya devam edeceğim. Gerçekten performansını çok beğeniyorum. Ee, bu Rare Beauty allık ve highlighter'ım. Bu ikisini gerçekten çok seviyorum. Genelde birlikte kullanıyorum. İkisi de gerçekten çok güzel. Geri kalan da pudralar, bronzerlar, biraz allık. Buraya geldiğimizde de şu an aktif olarak kullandığım rimeller var ama çoğu bitmek üzere gerçekten. Hepsini aynı anda açtığım için çok fazla kullanamadım hepsini. O yüzden yeni bir şey de eklemiyorum. Şunu bir tek henüz açmadım. Sıradaki açılacak rimelim bu mesela. Rimel olarak benim favorilerim genelde Sky High. Sky High'dan kaç tane bitirdiğimi bilmiyorum. Kahverengisi de çok güzel, siyahı da çok güzel. Bu Lancome'un tester olarak gelmişti. Ben sanırım bundan almam bir daha. Hatta bir tane daha var. Henüz bir tanesini kullandım. Diğerini kullanmadım ama o kadar da memnun kaldığımı söyleyemem bundan. Ee, şu güzel. Bu çok güzel. Arkadaşlar bunu hiç sevmiyorum. Hiç anlaşamıyorum. Bunu denemek için aldım. Gerçekten sadece iki ya da üç kez kullandım. Hani belki bir gün bir video çekerim diye tutuyorum bunu. Ama gerçekten sevmiyorum yani. Hoşlanmıyorum. Benim kirpiklerime güzel olmuyor. Bunlar bitmeden yeni bir şey açmak istemiyorum. O yüzden şu an bunları bitirmeye çalışıyorum. Dün de gözüme kirpik lifting yaptırdığım için aslına bakarsanız bir süre rimel kullanmayacağım. Buradan kaş ürünlerime geçiyoruz. Şu kaş kalemleri gerçekten o kadar güzel ki anlatamam size. Ben bunları her gün kullanıyorum neredeyse. Makyaj yaptığım her gün. Bunu henüz açmadım. Bilmiyorum. Bunu da henüz açmadım. İnsanlar kullandı bitirdi bunu mesela. Ben daha açmadım. Bunu açmayı planlıyorum. Bu önümüzdeki hafta ya da bu hafta bunu açmayı planlıyorum. Bunu da açmadım. Söylemiş miydim? Sonra bu ikisini gerçekten çok seviyorum. Bence gerçekten benim kullandığım en iyi kaş maskarası. Bunu açtım. İlk kullandığımda beğendim ama sonra beğenmedim galiba. Bir daha da kullanmadım ama kullanacağım. Şu pastel maskaraları bence çok güzel. Bu da kapalı. Almışım ama açmamışım. Arkada açıklar da var. Ee, kaş ürünlerimi de bu şekilde göstermiş olayım. Gerisine çok bakmadım. Şimdi bunu açmayı planlıyorum. Sonra da bunu açarım belki. Bunların hepsi bittiğinde gidip Benefit'inkinden bir tane daha alacağım ve başka da almayı düşünmüyorum aslında. Maybelline çok iyi diyorlar. Ee, ona göre bakacağım. Bu çok iyiyse bundan devam edeceğim. Ama eğer ki değilse sanırım tekrar bir tane Benefit alacağım. Bu kalemler yerine de başka bir şey almayı düşünmüyorum. Kalemlerim gerçekten çok güzel.
Burada stick allık, bronzer, highlighter bunlar var. Bunları yine bir videoda birlikte deneriz, kullanırız. Ben zaten bu ikisini çok severek kullanıyorum. Ee, bunun da allığını çok severek kullanıyorum ama şu aşağıdaki renkler sanırım benim yüzüme pek olmadı. Onları birlikte bakacağız. Burada da jumbo sticklerim var. Bunları kullanmak gerçekten çok pratik oluyor. O yüzden sık sık kullanıyorum makyajlarımda. Bunlar da yine aynı yapıda ürünler olduğu için yanına koydum. Bunu denedim arkadaşlar. Bu o kadar güzel ki. Bunu sürdüğünüzde istediğiniz gibi dağıtabiliyorsunuz ve ondan sonra öyle bir yapışıyor ki gün içinde asla dağılmıyor. Çok güzel. Bunu aldım ama rengini çok güzel almamışım bence. O yüzden çok sık kullanmıyorum. Yapısı çok güzel. Bunu da çok sık kullanıyorum. Bunun bir tarafı krem rengi, diğer tarafı da highlighter gibi. Bunu da çok kullanıyorum makyajlarımda. Bunlar gerçekten çok güzel. Gerçekten çok severek kullanıyorum ama henüz bazılarını açmadım. Video çekeceğim diye açmadım. Şu rengi ben çok uzun zamandır kullanıyorum. Şunun performansı gerçekten çok güzel. Bunu zaten çok seviyorum. Geçen videolarımda bahsetmiştim. Bu da Kiko'nun güzel ama çok fazla dökülme yapıyor. Bunu da inceleyebiliriz bir videoda. Burada çeşitli göz kalemlerim ve eyelinerlarım bulunuyor. Çok renkli olmayan kalemlerim burada. Şöyle bir bakalım. Burada bir tane kalem tıraşı var. Bunlar dünyanın en güzel göz kalemleri bence. Hepsini bir gün size göstermek istiyorum. Bence kesinlikle asla pişman olmayacağınız kalemler. Kullanımları çok güzel, çok basit, çok güzel dağılıyorlar, çok kalıcılar. Bunları kullanmayı gerçekten çok seviyorum. Hatta bazılarının uçlarını açmam lazım çok sık kullandığım için. Burada bir Black Honey çıkıyor. Bunu her zaman kullanıyorum. Black Honey gerçekten çok sık kullandığım bir ruj. Çoğunlukla çantamda duruyor hatta. Bu Kiko'nun çok güzel bir balmı. Dudağı yumuşacık yapıyor. Bu renkli bir lip balm olarak geçiyor ve dudağı yumuşacık yapıyor. Bir yandan da renk veriyor. Burada da slickclicklerim var. Her rengi birbirinden güzel. Bunları kullanmayı çok seviyorum. Bunlardan da favorim. Bunu bulacağım. Hatta yedeklemişim. Yedeğiyle birlikte duruyor. on bir numara. Bunları son aylarda her gün kullandım diyebilirim. Hep çantamda bir iki rengi olur. Dudaklarım yumuşacık yapıyor. Çok güzel nemlendiriyor. Bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Arkanızdayım. Gerçekten çok güzel. Burada Fetoil'lerden birkaç tane var. Bunları da çok seviyorum. Hatta şunun hepsi birbirinden güzel aslına bakılırsa. Bunları kullanmayı çok seviyorum. Bu Kiko on yedi gerçekten çok güzel bir renk. Kiko'nun en güzel rengi bu olabilir gerçekten. Şu on yediyi de çok seviyordum.
Ee, ama son zamanlarda pek kullanmıyorum. Şimdi kış geliyor. Belki kullanabilirim. Lifter Gloss'lardan var bir tane. Ee, burada Avon'un yağlarından var. Bunu ilk aldığımda çok kullanmıştım ama bir süredir hiç kullanmıyorum. Unutmuşum sanırım ben onu çekmecemde. O yüzden şöyle koyayım. Bunu da kullanmaya devam edebilirim. Burada normal rujlarım var. Çok fazla yok ama şu Kiko'nun üç rengi gerçekten o kadar güzel ki bunlardan başka bir ruja ihtiyaç duymuyorum. Şu Lancome'lar tester gelmişti ve kırmızı arkadaşlar. Kırmızı renk çok fazla kullanmadığım için açıkçası henüz kullanmadım bunları. Ama bu yıl kırmızı ruj süreceğim. Bu yüzden bunlar burada duruyor. Burada da güzel birkaç tane rujum var. Çok fazla böyle rujum yok. Burada Vinyl Link'lerden bir tane var. Ama ben çok açık bir rengini almışım. O yüzden çok güzel olmuyor. Daha güzel renkleri var biliyorum. Bunu ben hem dudağımda hem de allık olarak kullanıyorum. Gerçekten güzel oluyor. N Y X'in şu rujlarının. Arkadaşlar bu rujlar kadar kalıcı bir ruj henüz sürmedim ben. Ben bir tanesini denemiştim ve saatlerce dudağımdan çıkmadı. Şu kısmı parlatıcı, bu kısmı ruj. Bunun da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Gerçekten çok kalıcı ve çok güzeller. Burada da dudak kalemlerim var. Bu çekmecemiz bu kadar. Arkalarında biraz daha yer var bu arada ama henüz orayı doldurmadım. Şimdi bu kısma geliyoruz. Buraya tüm far paletlerimi koydum. Zaten benim toplamda bu kadar far paletim var. Bunlar çok güzel. Bunların size videosunu çekmeyi düşünüyorum. Bu paletler gerçekten çok güzel. Bunların da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Şurada iki tane paletim var. Bunları ben unutmuşum. Hatta şurada da bir tane daha var. Bunları ben kullanmayı unutmuşum. Bunları da tekrar bakacağım. Burada tekli farlarım var birkaç tane. Bir makas, bir de yelpazem var. Durun arkadaşlar, ben bunu oyunda çok iyi yapıyordum. Bir de yelpazem var. Sabitleme spreyi sıktığımda onu kurutmak için kullanıyorum. Bu da bana bir tiyatro oyunumdan hatıra olduğu için bunu çok seviyorum ve çok severek kullanıyorum. Şurada Kiko'nun bir yüz paleti var ama bir seyahatte üç tanesi kırıldığı için şu an artık hiç kullanasım gelmiyor onu. üç tanesi duruyor ama pek fazla elim gitmiyor artık. Onu buraya biraz ojelerimden koydum. Biraz işte tırnak aletlerimi koydum. Burası çok tatlı oldu bence. Zaten daha önce de böyleydi. Biraz dağılmıştı. Onları topladım. Taraklarım, taraklarım ve tokalarım var. Geriye doğru biraz daha var. Şu tokalardan bende dört beş tane vardı ama hiçbirini bulamadım. Bir tanesi bu çekmecenin içindeymiş. Buraları da böyle hep tokalarımı sınıflandırdım. Burada ne var hiç bilmiyorum. Burada da pek fazla kullanmadığım, işte yedekte tuttuğum piercingleri, takıları koydum. Şunları zaten hiç kullanmıyorum. Bugün ayıklayacağım bunları. Güneş gözlüklerimi koydum. Seyahatlerde mesela bunu kullanıyorum Beauty Blender için. Bu güzel oluyor. Burada da yedekli ürünlerim duruyor.
Son çekmecede de şu anlık sadece biraz makyaj çantası var. Aslında buraya gelecek çok şey var ama onlar kolilerde. Şimdilik bu kadar topladığım için bile çok mutluyum. Şimdi bunu kapatıp biraz seyahat çantası hazırlamam gerekiyor. Ondan sonra kombin hazırlamam gerekiyor. Ondan sonra da mutfağı boşaltmamız gerekiyor. O yüzden böyle size hızlı hızlı yaptıkça gösteriyorum. Şimdi seyahat çantamı hazırlamaya başlayacağım. Ama bu sefer ilk kez sadece kabin bagajı alacağımız için bunları alma ihtimalleri var mı yok mu bilmiyorum. Yani kotayı bilmiyorum. O yüzden kremlerimi bu şekilde götürmek yerine bu küçük şeylere dolduracağım. Çok fazla şey götürmek istemiyorum bu sefer. Zaten iki üç günlük bir seyahat. Bunları da her aldığımda kaybettiğim için yine aynısından aldım. Bunu Galiba bu kadar. <laughs> Geçen seyahatimde bu fırçayı almıştım ve çok memnun kaldım. O yüzden aynısından aldım kendime. Bunları da şimdi yıkayıp geldiğim için biraz ıslaklar hala. Biraz büyük mü bu? Geçen de de aynı şeyi alıp yine aynı şeyi söylemiştim. Evet, biraz büyük galiba. Genelde hep bu ikisinden alıyorum seyahatlerde ve beni gerçekten kurtarıyorlar. Ve bu da aynı şekilde. Gene bunu alıyorum sürekli. Şimdi bundan biraz dökelim şeyimize.
Beynim yandı, böyle kapatmaya çalışıyorum. Bir de pamuğum vardı. Yanıma bir de bunu alayım dedim. Eğer makyaj temizleme suyumu feda etmem gerekirse bunu kullanacağım. Bir de bu tarağı alıyorum yanımda. Önce bir içini kontrol edelim. Bununla tarayınca saçlarım yumuşacık oluyor. Bir tane bunlar... Ay gitti. Bir tane şöyle toka koyacağım ama çantamda zaten üç beş tane bulunuyor her zaman. Bu seyahat boy pamuğu alacağım. Çok büyük, çok fazla aslında ama makyaj temizleme jeli yazmışım arkadaşlar ama bilin bakalım içinde ne yok, jel. Su koydum. Bunun yüz nemlendirici olduğunu anlarım herhalde. Çünkü başka bir nemlendirici koymayacağım. Hatta göz için de bir şey koymayacağım. Bu bana yeterli olur diye düşünüyorum. O yüzden bunun üstüne yapıştırmayacağım bir şey. Serum almamaya karar verdim. Bunlar da çöpüşko oluyor. Çantamıza yerleştirelim. Bir de bu sıvı olanları kilitli poşete koyacağım en son. Şu an nerede olduklarını bilmiyorum çünkü. Evet, iyice sıkıyorum ağızlarını. Makyaj temizleme suyu, diş macunu, şampuan ve saç kremi, saç fısfısı, tarak, nemlendiricim, bir tane pamuk. Şunu koyacağım, diş fırçalarımız. Bir de şu rolonu koymak istedim son anda. Daha önce rolon götürmüştüm bu arada. Sorun çıkmıyor. Şimdi bunu kapatalım. Bir tane de makyaj çantası yapalım. Makyaj çantası olarak da bu küçük çantayı almaya karar verdim. Böyle şuradan bir de fermuarı var. İçi gerçekten çok az şey alıyor. Ben de zaten çok az şey götürmeyi planlıyorum. Özellikle toz olan hiçbir ürünü çantama koymayı istemiyorum. Çünkü kırılıp dökülme ihtimalleri var. Daha önce yanımda taşısam da dökülen ürünlerim oldu. Şöyle bir fırça seti alacağım bu arada yanımda. Bu çok pratik oluyor. Bunun içinde bir tek beauty blender ve kaş fırçası olmuyor. O yüzden şimdi onları alacağım. Bir de şunun içinden biraz takı seçer, takı alırız. Aklıma şu an şöyle bir şey geldi. Bunun içinde beauty blender ve şöyle bir fırça var. O yüzden ben sanırım direkt bunu götüreceğim.
Bir tane Bare With Me alıyorum. Primerlarımın hepsi çok büyük. Bunu alıyorum. Sığmazsa bunu bırakacağım. Daha yeni kirpik lifting yaptırdım ama bir tane bunu alacağım. Çok küçük olduğu için yer kaplamaz. İhtiyacım olacağını sanmıyorum ama ya olursa. Kaşlarım için bunu alıyorum. Bu gerçekten çok kullanışlı. Bir de şu kaş kalemini alacağım yanıma. Bunu ben daha önce, bu değildi galiba. Bakmam lazım. Bir seyahatte yaraladım çünkü bir tanesini. Tamam, bu sağlam. Ama bir daha bunu göze alabilir miyim bilmiyorum. Sanırım bronzerım da oldu. Şöyle bir bakalım. E, bu da sağlam. Evet, bu sallanıyor. Gördüğünüz gibi dibinden kırılmış. O yüzden bunları almayacağım yanıma, ne olur ne olmaz. Şöyle bir tane allığım var. Bunu alacağım. Bunu da zaten çok az kullandım henüz. Doğru düzgün kullanmadım diyebilirim. O yüzden bunu alıyorum yanıma. Bunların ucu açık mı? Değil. Bu üç göz kalemini alıyorum yanıma. Bir tane Blistex alacağım. Bu ikisini alıyorum. Bunun hangisini beğeniyordum ben acaba en çok? Bu iki numarayı mı beğeniyordum? Bunu alıyorum bir de. Bu gidişle çok abartacağım. Bu dudak kalemini çok seviyorum. Bu da benimle geliyor. Arkadaşlar daha fazla şey almamam lazım ama hiç gloss almamışım. Gloss mu, dudak yağı mı? Bunun hangisini çok seviyordum ben ya? Bir de bunu alıyorum yanımda. Bunlar bakalım sığacak mı çantama? Hmm, bazılarını kendi çantama alırım. Şu ikisini mesela. Bir deneyelim. Büyük ihtimalle kapanmayacak. Şu allığı atalım. Şundan bir süreceğim aynada da. E tamam, hepsi sığdı. Hatta bir tane pudra da sığar o zaman. Ama bu dökülüyor muydu ya? Dökülmeyecek ve tozlu olmayan, neyse gerek yok. Hepsi sığdı. Çok küçük bir çanta yapmış oldum. Bu ikisini kendi çantama koyacağım. Bir de bir tane kargom geldi aslında. Kargo açalım en iyisi. Böyle bir deri ceket almıştım. Şimdi bunu gidip deneyeceğim. Güzel olursa direkt bununla gitmeyi planlıyorum.
Biraz bol ama kazaklarla giyersem güzel olur diye düşündüm. Bu da okey oldu bence. Onur kendine perde almış. <laughs>
Artık kimse beni dikizleyemez.
Beğendin mi?
Bayağı güzel, beğendim.
Bu yeni gelmiş. Önceden yoktu markette. Onur'a böyle bir salata aldım. Böyle yeşilliklerinden biraz çaldım hamburgerlerime koymak için. Bardaklarımızı hazırlamıştım. Bakın benim yemeğim hazırmış. Evet. Bunları hazırlayacağım şimdi. Onur'un otuz üç saniyesi var. Onunki de güzel. Arkadaşlar bu arada salatayı çekerek anlatıyorum. Çok komik ama bugün bizim mutfağımız geliyormuş. Ve mutfağın hali şu an böyle arkadaşlar. Bugün bunların hepsini boşaltmamız gerekiyor. Bunları çekemezsem de boşaltmış halini çekeceğim ve yarın mutfağın geldiğine hala inanamıyorum. Yarını çok merak ediyorum nasıl geçecek. Sabahın köründe gelecekler herhalde. Biz de buraları bu geceden boşaltacağız. Şişko değilsin ki.
Şişkoyum.
Şişko değilsin. Şimdi benim hamburgerlerim var burada. Bunun bir tanesini yiyeceğim büyük ihtimalle. Onur'un yemeği.
Bunlar benim değil arkadaşlar.
Onur'un soğan halkaları onlarda.
Bunlar benim değil.
<laughs>
Bunlar benim değil.
Onur'un soğan halkaları. Şimdi kamerayı açınca utandı.
Hayır, benim değil.
<laughs> Arkadaşlar inanamıyorum. Galiba son böyle yemeğimiz. Büyük ihtimalle son olmayacak. İşte yerleştirene kadar bir iki kere daha böyle yeriz. Ve bitiyor. Bir de evin sonuna geldik. İnanamıyorum. Ağlamadan yiyeceğim bugün. <laughs> Beklediğimizden daha kolay oldu. Ama evimizin hali şu anda bu şekilde. Her yer dolu. Şimdi mutfağımıza bakalım nasıl olmuş. Bunun ayakkabım çarptı. Bunları yerinden oynatmadık. Yarın oynatmamızı isterlerse oynatmaya çalışacağız. Kamera çok yakın çektiği için tam anlaşılmıyor olabilir ama böyle giriyoruz. Ve mutfağımız bu kadar. Yarın geliyorlar. <laughs> Şimdi, şimdi Onur'la birlikte bir kahve içip yollarımızı ayıracağız. O oyun oynayacak, ben de edit yapacağım. Çok fazla edit yapmam lazım. Çok birikti. Bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda mutfağın gelmiş halini çekeceğim. Görüşürüz.